Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ın yeni bölümündeyiz. Uzun zamandır gelmedi Brawl Stars, biliyorum. Ben bugün Brawl Pass'i, yani ne diyeyim, ücretsizini tamamladım. Yani tamamladım değil de iki sandığım var. Bunları bugün sizlerle beraber açacağız. Şu görevleri tamamlasak diye bakıyorum ama çok var ya. Neyse. İlk kutumuzu açalım. Hadi bakalım. Bismillah. Hadi. Gelmedi galiba. Evet, gelmedi. Bak bundan ümitliyim. Hadi. Lütfen. Senin Allah belanı versin ya. Tövbe. Nasıl ya? Nasıl gelmiyor ya? Ben hayattaki tüm şansımı galiba Crow'da kullanmışım arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber görevleri de tamamlamaya çalışacağız. Ne varmış mesela burada? 10 maç kazan bol ile oyna. 10 maç kazan tek hesaplaşma. Şu tek hesaplaşma modunda savaşı yapalım bakalım. Kimle yapsak? Bull'la yapacağım. Bull'a güveniyorum. Benim şu bütün karakterleri 6. seviyede bırakmamın şeyi şu. Mesela bir sandık açıyorsun. Karakter çıkma ihtimali azalıyor. Yani aksesuar çıkma ihtimali olunca karakter çıkma ihtimali azalıyor. Neyse ben şimdi içeri gireyim bari. Yani ortaya. İçeri diyorum ya. Ama bence biraz geç kaldık, o yüzden girmeyeceğim. İçeride 3-4 enerjilik vardır. Enerjili kişiler vardır diye. Zaten ben bu haritayı hiç sevmiyorum. Bir tane video söylemiştim zaten. Buradan şu Penny'yi sıkıştırıp Poco ile beraber. Poco öldürecek galiba onu. Evet, öldürdü. Neyse şimdi ben risk almayayım bari. Şu görevi tamamlamam lazım. Crow'u max yapmaya çalışacağım. Yani o 500 güç puanını Crow'a vereceğim daha doğrusu. Crow belki de max olabilir. Yani yıldız güçsüz olabilir. Şuna fake veriyoruz. Derken bir tane yedik. Şuna ters kuş yapsam. Öldük ya. Neyse olsun, en azından 5 kupa, 2 kupa kazandık. Bu da iyidir. Kaybetmemize dua ediyoruz biz. Haydi diğer maça.
Diğer maça geçtik şimdi. Hemen ortaya geçeceğim şu kutuları aldıktan sonra. Colt getirirse tabi. Mesela ben geçerim zaten. Şu kutuları da aldıktan hemen sonra herkese doğru saldıracağım. Hemen nasıl arkadaş olmak istiyor? Hadi hadi tamam, arkadaş olmadı. Zaten öldüreceğim onu, satacağım. Lan Nani! Nani öldürdü ya. Arkadaşlar bunları yakından... Ha. Ben tabi uzun zamandır oynamıyorum oyunu. Bir anda kafam gitti geldi. Ben diyorum ki Nani nasıl yakından vuruyor? Bir anda unutmuşum arkadaşlar. Üçüncü maçtayız şu anda. Hemen içeri giriyoruz. Barley bize vurdu biraz. Bu maçı kesin kazandık. Yani bana öyle geliyor. Şimdi bir de <laughs> yeniliyormuşuz. Çok kızarım ya. Şuradan Emzi kurtardık. Adeta bir kahraman gibi. Niye yaptıysam bunu. Tabi böyle geri geri giderken bana vuruyor. Vuruyor adam. Yani şu mega kutu ve büyük kutudan karakter çıkmamasına çok üzüldüm. Keşke çıkaydı. Gel buraya lan. Ya şu bulla uğraşacağım ya. Senin ölümün bir farklı olacak. Ya beni nasıl görüyorsun ya? Oraya geldiğimi. Bak bak. Adam hile bence. Evet öldürdük şimdi Penny'yi de. Son 3 kişi kaldı. 2 kişi kaldı ve bunu da aldık. Seni ultimle öldür. Evet yani gördüğünüz gibi bu maçta birinci olduk. Bakalım diğer maçlarda başarımızın devamı gelecek mi? Devam edecek mi?
Bu arada deminden de dediğim gibi uzun zamandır Brawl Stars gelmiyordu. Brawl Stars videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videolara like atmayı unutmayın. Mümkünse videoları da paylaşmayı unutmayın. Hemen ortaya geldik şimdi. Şurada bir kar var. Şurada bir tane Sprout var. İçeride bir tane bul var ama of. Tam çıkacağım yere sen de duvar koyuyorsun Sprout. Sprout beni nasıl görüyor ya? Ya nasıl anlıyor? Bak bak. Ben uyuz oldum bu Sprout karakterine ya. Zaten sevmediğim, yani sevdiğim de uyuz olduğum bir karakter. Başkaları kullanırken. Bak bak bak, kilimi nasıl çaldı görüyor musunuz? Neyse olsun. Bak bak. Deminden Nani'ye öldüm. Şimdi ölmeyeceğim ama. Öldüreceğim hatta. Neyse şimdi iddialı konuşmuyorum. Şimdi ölürüz falan. Gel lan buraya. Öl. Hı, tamam. Yani olsun zaten Nani'den intikamımızı aldık en azından. Ben onu istiyordum. Kupa da geldi. Maç kazan. Son bir iki görev. Brawl Pass'i tamamlamamıza. Şuradan hemen kutuları alacağım. İnşallah içeride birisi yoktur diye umuyorum ama kesin vardır. Yok galiba ya. Aynen yok. Öyle bir şey olsa hemen gelir kutular oldu. Yani şu anda orta bende. O yüzden maç da bende gözüküyor şu anda. Bir sürü enerjim var, 6 tane. Yani içeriye geleni vuracağım. Vuracağım kırbacı, vuracağım kırbacı. Son 5 kişi. Şu ooo. Karşımıza güçlü bir rakip geldi. Tara nasıl görüyor beni ya?
Ya işte görüyorsunuz hayattaki şansımız ya. Tara beni nasıl görüyor ben onu anlamıyorum ya. Adam rastgele vuruyor, orada da ben oluyorum ya. Ben anlamıyorum ben gerçekten. Ben bir şeye bakacağım. Yeni diyor. Yeni görevler gelmiş. Maçlara devam. Hız kesmeden. Bu arada dün PUBG ve Clash Royale videosu geldi. Onları da izlemeyi unutmayın. Hele Clash Royale videosunu çok güzeldi. Çok komikti sonu. O şey, orada şey var. Ben bulaşmayacağım pek. Şuradan geliyorlar. Yo. Ben şimdi biraz dışarıda oynayacağım. Yani dışarıda dolaşacağım. Hadi bakalım pusalım biraz ya. Özlemişim pusmayı. Bu arada hani mesela görevlerde işte 100.000 puan iyileş oluyor ya. Mesela bak onu da size göstereceğim. Şu gaza giriyorsunuz. Şu son canınız olana kadar bekliyorsunuz. Yani hem dolmasını bekleyeceksiniz hem de zehirde kalacaksınız biraz. Yani öyle bir taktik bence çok güzel. Oyun açığı. Allah Allah Allah. Şu an 7-6 kişi kaldı. Bizim şu anda hedefimiz 4. Yani dördüncülük. Ya arkadaş nasıl görüyor ya? Bu adam beni nasıl görüyor? Hadi artık öldür şunu sen. Şeyli ulti çıktı. Kötü oldu bu. Bakalım Crow Max yapma çabalarındayız. Bakalım yapabilecek miyiz? Bir maç daha yapalım madem. Bir dakika. Devam edelim bu maça. Maçlara.
Büyük ihtimal inşallah, yani inşallah Crow Max olur ya. Şu anda zaten 7. seviye gibi sayabiliriz. Ve evet. Büyük korku rüyamız geldi. Gel lan buraya. Öyle ilk vuruşunu duvarın, yani bibiyle ilk vuruşunu duvarın yakınlarına yapmayacaksınız. Yoksa bul sizi gelir öldürür demek gibi. Gel buraya. Gördüğünüz gibi işte. Mağara arasını sevmiyorum ama oynamadan da duramıyorum. Böyle pusmayı seviyorum çünkü. Gel buraya gel. Hadi. Hayır ya. Uf. Bir anda bir havaya girdim. Şunu sessiz alalım. Bir anda bir havaya girdim. Bir dakika. Şu o zaman iki görevi beraber yapalım ben. 90 puan verdi 12 şu. Şu tek hesaplaşmayı bu kazanalım. Bir maçını yapalım. Ondan sonra da 8 bitle beraber görev yaparız. Sağ olasın kardeş verdiğin için. Beni uğraştırmadın. Dynamike'ın ölümü biraz acı oldu. Oh, ortalık karıştı. Gel Jackie buraya. 8 enerjiyiz. 3 kişi kaldı. Gel buraya. Oo! Sonunda win. Yani sonunda kazandık. Ve evet, artık son bir maç diyebiliriz. Crow Max yapmak için. Bir şeye bakacağım hemen. 280. İnşallah Crow Max olur ya. Gerçekten. En sevdiğim karakter o.
Ama neyse, bir dahaki videoda yapalım o görev tamamlamayı. Şimdilik hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bu videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videolara like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.